Hafız Nevzat Turan geliyor. Hafız Nevzat Turan. Hoş geldiniz abi nasılsınız? Allah razı olsun sağ olun. Allah iyi versin. Tanıyalım sizi. Buyurun. Trabzon'luyum. Ee, yarışmaya Moskova'dan katılıyorum. Moskova'da Moskova'da inşaat işiyle. Orada mı ikamet ediyorsunuz? Evet. Orada inşaatlar yapıyorum. 7 yıldır, 7 7,5 yıldır Moskova'da ikamet ediyorum. Orada çalışıyorum. E, hafızım. Aynı zamanda Moskova'da e, mescid işleriyle de ilgileniyoruz. Ha çok güzel yapımı mı? E, yaptırıp oralarda namaz kılınmasını sağlamak. Ha, çok güzel. Evet. Yani yapmış olduğunuz inşaatlar genelde e, şey Türk firmasının Azat. Türk firmalarının yapmış olduğu e, konutlar, ha, konut e, kule inşaatları, fabrika inşaatları gibi. Çok güzel. Kaç yıldır oradasınız? 7,5 yıldır. 7,5 yıldır. Evet. Orada yaptırdığınız mescide de imamlık yapıyorsunuz. Bir tanesinde ben hem çalışıyorum, normalde ben orada çalışıyorum, ee, çalışmış olduğum e, firmanın kendi bünyesindeki mescitte aynı zamanda imamlık yapıyorum. Şimdi aileden bir şey midir? Genelde Trabzon'da tabii inşaat aynı zamanda da yani hafızlarının bol olduğu kadar müteahhitlerin de bol olduğu bir şey. Evet, evet. Aileden bir şey midir bu? Yani çünkü hafız olmuşsun sonrasında ne bileyim din görevlisi olma gibi bir şey düşünmediniz mi? Yoksa aileden gelen bir müteahhitlik vardı da siz? Yok. Benim babam da e, emekli imam. Hanımcığım. Eee biz inşaatı şartlar gereği diyelim. Şartlar gereği inşaat. Mustafa'cığım biraz da şeyden kaynaklanıyor Karadeniz'den. Evet. Bu Karadeniz'in kendisinde bir çılgınlık vardır, gelişmeci yani. ruh. <laughs> evet. Hareketlidir sürekli ya. Deniz sürekli hareket halindedir böyle. Evet hocam, Dur bir an durgun gibi görürsünüz. Sonra Rab diye böyle hiç hissettirmeden hareketlenir. Evet Maşallah. Onun da bir kişilik, kimlik, karakter üzerine bir keyinde evet. etkisi, etkisi var. İkliminde etkisi, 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 etkisi var. Coğrafyanda etkisi evet. var evet. Güzel oldu. Bir... Hazır mısınız? Hazırım. Alalım efendim sizi rahleye. Hafız Nevzat Turan Ali İmran suresi 92 ile 97. ayetleri tilavet edecekler ve şimdi söz Kur'an'ın الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فان الله به عليم كل الطعام كان حلا لبني اسرائيل الا ما حرم اسرائيل الا ما حرم اسرائيل من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتوا بالتوراه فمن <applause> افترى But that in ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله Turan için puan vaktidir. Size alalım efendim, puan noktasına ve sözü de çok kıymetli Osman gün hocama bırakalım inşallah. Ben Nevzat Hocam'a tekrar teşekkür ediyorum. Nefisiniz? buraya kadar zahmet bir şey gelmişler. TRT'ye de çok teşekkür ediyorum. Böyle bir değeri Moskova'dan ta buraya kadar getirdiği için. Hemeğe geçen kardeşlerime çok teşekkür ediyorum ve ben Nevzat Hocam'a, değerli kardeşime, sevgili dostuma e, 95 puan veriyorum. 95 puan. Harika bir puan oldu Osman Hocam'dan. <laughs> Mehmet Arisar Hocam. Ben Nevzat Bey kardeşimize sağlık, afiyet dileyerek 97 puan veriyorum. 97 puan Mehmet Arisar Hocam'dan. Harika. Ve Ali Necip Olu Hocam. Evet yani deminki yorumumun dikkate alınacağını düşünüyorum inşallah lütfen bu güzel sesi biraz daha böyle üslubu olan bir tavırı olan bir icracılığa doğru dönüştürün oraya doğru götürün ben size 92 puan veriyorum. 92 puan ve böylelikle hocalarım toplamda Nevzat Turan abimize 284 puan vermiş oldu bir kez daha alkışlıyoruz kendileri yürekten ve teşekkür ediyoruz efendim. Buyurun size uğurlayalım.